Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un başlattığı yol çalışmaları Yamaçaltı Kırsal Mahallesi'nde de tamamlandı.
Geçen yıl kurulan beş mobil konkasör şantiyesi ve onlarca iş makinesiyle tüm kırsal mahallelerin stabilize kaplama işlerini tamamlayan Eyyübiye Belediyesi, geçtiğimiz ay başlattığı mahalle içi asfalt kaplama çalışmalarına devam ediyor. Yıl sonuna kadar otuz kırsal mahallenin asfalt kaplamasını tamamlamayı hedefleyen Eyyübiye Belediyesi'nin nüfus büyüklüğü dikkate alınarak programa alındığı Yamaçaltı Mahallesi'ndeki yol çalışmalarının tamamlanması sevinçle karşılandı.
Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederim ilk önce. Yaptığı hizmetlerden dolayı bütün verdiği sözlerin tümünü yerine getirdi.
Konu hakkında açıklamalarda bulunan Yamaçaltı Mahalle Muhtarı Hüseyin Alkan ise şunları dile getirdi.
Başkanımıza ve siz değerli e, asfalt ekibine, tüm yani çalışanlara teşekkür ederim.
Ben Yamaçaltı bir, Yamaçaltı birinci azasıyım. Belediyemize, hükümetimize Allah razı olsun gerçekten.